TOGG, ülkemizin teknolojik gelişiminin, ekonomik kalkınmasının ve küresel itibarının sembolü olarak doğmuş, gelişmiş ve bugünkü seviyesine gelmiştir. Biliyorsunuz bu projeye daha fikir aşamasındayken başlayan, halen devam eden haksız eleştiriler, ithamlar, iftira derecesine varan bühtanlar yöneltildi. Devrim otomobili için yürütülen tezviratın kat be kat fazlası TOGG için yapıldı. Peki ne oldu? Tasarımı yapıldı. Fabrikası kuruldu. Üretildi ve satışa çıktığı ilk gün TOGG sipariş rekorları kırdı. TOGG tüm testleri alnının akıyla vermiş, elektrikli